Aa, penta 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 penta. Sal. Sal.
Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün üst koridorda Teemo'ya karşı oynayacağız. Tutuşturulu bir Teemo. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Bu videoda sizlere nasıl nasus birincisi oldum, dünya birincisi nasıl olunur, herhangi bir karakterde birincilik nasıl kasabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Bizim takım komple sirdar büyüleri gitti. Teemo öldü falan. Teemo kill de almış. Garip bir oyun başladı. Şimdi kankalar ufaktan başlayayım. Girdiğim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Videoya da beğeni atarak beni destekleyebilirsiniz. Lütfen beğeni atın. Hoşunuza gitmediyse de dislike atın. Bunu da söylerim ben her zaman. Bir karakterde birincilik almak istiyorsanız iki yolu var. Birinci yol, yüksek ligde zaten bir oyuncusunuzdur. Yani bayağı iyi oynuyorsunuzdur. Ya da elmas falansınızdır, ne bileyim işte. Platin liginin civarında, Platin 1 liginin civarında karakteri %100 kazanma oranı ya da %90 kazanma oranı yaparak böyle 40-50 oyun atarsın.
Gökmüş yıldızlar.
Üzerine KDA'n da çok yüksek olur. Bu karakterde dünya birincisi olabilirsin. Tabi senden daha yükseği varsa o birincidir. Onu da söyleyeyim. Ya da Challenger liginde benim kastım gibi yani %60 win rate'in olur, işte 62 win rate'in olur.
İşte nihayet
KDA'n yüksek olur falan. Ya çok da yüksek değil benim KD'm. Çünkü Challenger'da biliyorsunuz çok fazla kill alınmıyor. Ama ben az öldüğüm için mesela birinciyim. Asistlerim yüksek olduğu için birinciyim. Aynı zamanda Challenger'da oynadığım için birinciyim.
ölüm onları bekliyor.
Bir de böyle kasabiliyorsunuz. Popüler şampiyonlarla birincilik kasmak daha zor çünkü daha çok oynayanı var. Size tavsiyem daha az oynanan şampiyonlarla birincilik deneyin. Yani tabi seviyorsanız. Karakteri sevmiyorsanız neden oynayasınız, değil mi?
Yaşamla ölüm arasında
Teemo'ya karşı nasıl oynayacağınızı falan da anlatacağım videonun ilerleyen dakikalarında. Bu videoda biraz sohbet olsun istedim. Biraz YouTube'dan bahsedeyim sizlere. YouTube kanalı açmak isteyen kardeşlerimiz vardır illaki. Nelere dikkat etmeliler? Hani YouTube kanalı nasıl açılır? Ne yapılır? Bunlardan bahsedeyim biraz.
çağların içinde.
Şimdi arkadaşlar YouTube'da olmak için en azından bir yeteneğinizin olması lazım. İnsanların sizi sevmesi lazım bir şekilde. Bak V'ye oraya gitme dedim. İnadına yaptı bunu bana. Tamam, çık kardeşim. Ne diyorduk? İnsanların sizi sevmesi lazım.
Sabrımı
Bir yeteneğinizin olması lazım. Mesela komik olman lazım kardeşim. Ben kendim üzerinden vermiyorum bu arada. Sende olması gereken özelliği söylüyorum. Ha şöyle bir olay da var. Sen çevrende komiksindir. Ama bu şu değil arkadaşlar. Sen arkadaşlarını güldürüyorsundur. YouTube'daki insanları güldüremezsin.
meleklerin hizmetini korktuğu yer.
Şöyle demeyeceksin. Ben çok komik bir insanım. Herkes zaten bana güler. Böyle YouTube kanalı açıp da sonrasında izlenmeyip kanalı kapatırsın hani. Anlatabildim mi?
Bir insanların yorumuna dikkat et böyle video attıysan. Komiklik üzerinden yürüyorsan bu arada bundan bahsediyorum ben.
Bazı şey
İnsanlar baksın senin nasıl bir insan olduğuna, neleri değiştirmen gerekiyor kendinde. Değiştirmen de gerekebiliyor. Yani insanlar sevmeyebilir seni. Çevrendekiler seviyordur diye herkes sevecek diye bir şey yok. Ya da işte benim gibi birincilik kasmışsındır falan. Oyunda bilgin yüksektir. İnsanlara bir şeyler öğretmeye çalışıyorsundur. Böyle YouTube'da izlenebilirsin. Tabi böyle bitmiyor arkadaşlar. Bu iş emek işi. Düzenli video atacaksın. Konuşma stilin düzgün olmalı. İnsanlara hitabetin güçlü olmalı. Video kayıtlarını güzel almalısın. İnsanlar donan videoları izlemeyi sevmez. Hatta hiç izlemezler.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Ya şuna önce bak, şu üçüne öncelik ver. Yeteneğin olsun. Videoların kaliteli olsun. Konuşma stilin güzel olsun. İstikrarlı ol. Bunlar varsa kesinlikle izleneceğine eminim kardeşim. Para kazanma işine gelelim biraz. Ya çoğu insan YouTube'dan para kazanmak için YouTube işine giriyor.
Ölüm bir yıl oyunu.
Bu da nasıl olacak? Hemen kazanamazsın. Bir yıl içinde falan kazanabilirsin. Gerçekten öyle. Çok iyi, çok fazla 100 bin, 200 bin izlenmiyorsan bir yıl içinde falan para kazanabilirsin. Çünkü bunun şeyi var işte. YouTube'dan sana mektup geliyor falan, doğrulama kodu vesaire.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
1000 tane iş var. Bir yılın sonunda işine emek vererek yaptıysan zaten YouTube bir süre sonra seni öneriyor. Direkt abone sayın da artar, izlenmen de artar, para da kazanırsın. Ama bir yıl sabretmen lazım kardeşim. Sabrettiysen ve benim sayemde kanalın bir yerlere geldiyse sen de bir like atıp abone ol ya kanalıma.
İnce bir yolda yol.
Umarım sizlere bir inspiration olmuşumdur böyle. Ne denir ona? Türkçesini unuttum lan. Sunny side up olduk bir anda. İlham verebilmişimdir umarım sizlere. Başka nelerden bahsedeyim?
Yanmak, batılların
Teemo'ya karşı nasıl oynanır? Bundan bahsedeyim. Zaten videomuz vardı. Bu tutuşturma atacak lan bana. Tutuştur atacak herhalde. Bir base atayım, daha sonra Teemo'ya karşı nasıl oynanır bundan bahsedeyim. Birazdan sizlerleyim dostlarım. Hadi bakalım.
evi
Tekrardan geldim. Rünlerden yenilmez girmiştim. Yenilmez rünü normalde çok tercih etmiyorum biliyorsunuz. Pırıltı aldım. Bir tane yenilenme boncuğu, ayakkabı falan aldık. Pot aldım. Sonra şu tarayıcıyı aldım. Bunu aldım. Hepsinden bahsedeyim ki siz de anlayın arkadaşlar. Teemo'ya karşı tarayıcı almanız gerekiyor. Çünkü karakter mantar atıyor. Görünmez olabiliyor. O yüzden bu mantarı temizleyeceğiz. Önceki videolardan izlemişsinizdir zaten ama burada da öğrenin istiyorum.
seninki ise sona er.
Belki yeni izleyenler vardır beni. Biraz hayattan da bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi herkesin bir gelecek kaygısı falan oluyor. Ya beni izleyen kardeşlerim de özellikle oluyordur. Beni büyük insanlar da izliyor bu arada. Yani yayınlarıma gelen abiler falan filan. Bayağı 30-40 yaşında abiler izliyor.
Işığa ulaşmak için karanlıklara uğramalısın.
Gelecek kaygısı çok fazla olmasın arkadaşlar. Hayatı biraz yolo yaşayın. <laughs> Ya o kadar da yola yaşamayın tabii ki. Hani dersinizde çalışın her zaman. Okul önemli. İleride şey dersiniz sonra kendi kendinize. Ya şu adam para kazanıyor, ben kazanamıyorum açlık içinde, işte bu adam PlayStation alıyor, bir şey alıyor, ben alamıyorum diye kalırsın öyle kardeşim. Hayatında güzel şeyler olsun istiyorsan biraz hayata emek vermen gerekiyor.
O Q'sunu attı ve öldü şu an. Öldü demiştim. O Q'yu attıktan sonra arkadaşlar kaçmasının bir ihtimali kalmıyor zaten. Güzel destek sayımız olduğu için kesebildik adamı. Her videoda böyle arkadaşlar size biraz hayat dersi vereyim ben en iyisi. Ben 22 yaşındayım. Hayatı dolu dolu yaşadığıma az biraz eminim. Tabii yani %100 üzerinden mesela yorumlamak istersem hayatı ben %90 yaşamışımdır. Yani bakın bunları kesinlikle hava atmak için falan söylemiyorum. Sonra yok ego mego falan yazmayın. Ben sizlere bir şeyler öğretmek istiyorum. Beni izleyen insanlar sadece LoL öğrenmesin, hayattan da bir şeyler öğrensin istiyorum. Şimdi ben Avrupa'yı gezdim. Neden gezdim onu anlatayım sizlere. Diğer kültürleri görmek, diğer insanları görmek o kadar güzel bir şey ki. Diğer insanların nasıl yaşadığını görünce kendi yaşamını sorgular oluyor. Hayatta hiçbir zaman hani şu an oturduğunuz şehirde sonsuza dek yaşamayın arkadaşlar. At gözlüğüyle böyle kalırsınız. Hayatınızda pek bir şey gelişmez. Her zaman böyle gezmeye, dolaşmaya çalışın. Tabi bunlar para demek ama parayı da ben en başta söyledim size. Çalışırsanız zaten paranız da olur. İş bulamıyorum diye bir şey çok zor arkadaşlar. İş bulunur. Ben bir base atayım, daha sonra devam ederiz sohbetimize. Birazdan sizlerleyim.
Onları da
Tekrardan geldim. Merkür'ün adımları bitti. Neden Merkür aldım? Teemo'nun körü var. O körün süresini azaltıyor bu Merkür. Onun haricinde karşıda Braum falan var. Şu mantarı bir kessek mi ya önceden? Minyonlar basmasın istiyorum. Tamam, güzel. En son neyden bahsediyorduk ya? Ben de unuttum. Şu tarayıcıyı basıp bir mantarları temizleyeyim en iyisi.
yaşamla ölüm arasında bir uzunluk var.
Başka nereye attın Teemo? Yakına bir yere atmamış. İşten falan bahsediyordum sanırım. <clears throat> İşiniz olunca işte arkadaşlar istediğiniz yerde gezebilirsiniz zaten. Hayatı sınırlamayın. Her zaman bir şeyleri görün, merak edin. Hayat şurada kısa yani. En uzun yaşayan insan bile 100 küsür sene yaşıyor. 100 sene az değil tabii ki ama yine de az bence. 100 senedeki insan bile hayatında her şeyi görmüş, geçirmiş değildir. Aa, mantar! Bu Teemo bizi patlatacak ya. İt bakalım koridor sen bir. Seni birazdan keseceğim. Her hafta böyle bir konu hakkında konuşalım arkadaşlar. Yorumlara yazın. En çok böyle beğeni alan yorumu değerlendiririm. Ona göre sizlere bir şeyler anlatırım. Mesela dil hakkında konuşabiliriz.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Kendinize bir dil belirleyin arkadaşlar. Her hafta pratik yapın. Her hafta böyle 10 kelime öğrenseniz gerçekten boş boş oturacağınıza kendinizi geliştirmiş olursunuz. Bir süre sonra o dilden para bile kazanabilirsiniz.
Saklama evren.
Hayatta her şey para değil. Bakın buna da dikkat edin ama para da bir amaç uğrunda kullanılabilen bir şey. Ama kesinlikle paranın kölesi olmayın derim size. Para şey gibidir arkadaşlar. Medusa. Sizi taşlaştırır, anladınız mı? Cassiopeia ultisi. Gel bakayım minyoncuk. Teemo orada bekliyor mu? Ben mi yanlış gördüm? Şurada mı? Evet orada.
Bazı şeyler
Biraz gelse keseceğim de adam gelmiyor ki. Stack sayılarından bahsedeyim size. Dakika 13'te 200 pardon 300 stack çok iyi. 250-220 orta, 200'ün aşağısı düşük kalıyor. Bak ya kör ediyor beni. Öldün kankam. Keşke stack'le alabilsek, her seferinde son anda kör atıyor bana. Bu Teemo'yu az kestim, <laughs> sebebini de anlamışsınızdır. Sabahtan beri sohbet ediyoruz. Anlatabileceğim bir şey bulamadım Teemo ile ilgili. Zaten 3-5 tane Teemo videosu var kanalda.
belki de
Bana Instagram'dan falan yazabilirsiniz. Instagram sayfam şu an ekrana çıkmıştır. Discord falan da ekrana çıkmıştır. Ben bana Discord'dan yazanlara cevap veriyorum. Ya da Instagram'dan. Instagram'dan bazen yazamadığım oluyordur. Neden oluyor? Günde 1000 tane mesaj geliyor arkadaşlar. Bakın şaka yapmıyorum. 1000 tane mesaj geliyor ve herkese bakamıyorum ben de. Hani sürem yetmiyor. Günlük zamanımı başka şeylere ayırdığım için Instagram'a vakit ayrılmıyor.
kişiye
Instagram'a da günde böyle yarım saat, bir saat bakıyorumdur. Ara ara bakıyorum. Birisi önemli bir şey yazdıysa detaylı konuşuyorum onunla. Ama gidip de bana abi Nasus'a hangi ürün girilir, abi Nasus'a hangi eşya alınır yazmayın. Ben onlara çok cevap vermiyorum. Neden? Zaten kanalda 100-120 tane Nasus videosu var. Onları izleyip bir şeyler öğrenebilirsiniz. Şuraya bir tarayıcı basıp base atacağım. Birazdan sizlerleyim. Oo, Fiddle geldi lan. Bak şimdi nasıl dodge'layacağım onu. Görüşürüz Fiddle. Burada kesin ölmüştüm ya galiba Fiddle Q atsa. Tekrardan döndüm. Güzel bir stack sayımız var. Üçlü kuvvet bitti. 318 stack'im var. Takıma bakalım abi. Takımda Ahri kasıyor. Niye Ahri kasıyor? Sürekli gank atıyor Vion'a. Fark ettim yani. Bot lane'imizde 3 defa ölmüş bu adam. Zilean iyi ama Vayne kötü sanırım.
ölüm
Karşı takıma bakalım. Karşı takımda Braum iyi gibi. Fiddle iyi gibi. Zed de bir şeyler yapıyordur. Şuraya bir tarayıcı kullanalım. Teemo yakınlarda bir yerde mi? Bilmiyorum. Aa, Teemo orada. Ne yapıyor lan orada?
uzun ince bir yoldayım.
Neyse biz kuleye alalım o zaman. Ya böyle bir durumda kuleye almanız lazım. Psikopat oğlum adam. Kesti lan. Helal olsun be. Devam edelim. Ahri hemen küfür etti. Fiddle bota ulti mi atacak? Ya da izleyici bize. Oy oy bomba combo. Lan ne oluyor?
Hayaleti basmama gerek yoktu ya. Ben bir an W atıp kaçacak falan sandım. Adam bizi kesiyormuş lan. <laughs> Hiç fark etmedim. Bot lane'de bir katliam oldu sanırım. Biz bu top lane açtık gibi. Teemo geri döndü. Bu oyun büyü direnci kasmam lazım. Jinx aşırı kasılamadı.
Asırlar boyunca bekledim.
Şu ikisi kasılmış bakın. Teemo'da şu item olsa bile 0-3 oynasa yine size hasar atar. O yüzden büyü direnci kasın derim. Birazdan sizlerleyim. Bu arada ruh gömleği kasınca yenilmeziniz de etkili olacak. Neden etkili olacak? Bakın iyileştirme etkilerini %30 arttırıyor. Bayağı iyi.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Burada bir Teemo, Zed var. Bizim takımı öldürmeye gidiyorlar. Öldürsünler bakalım. Ulan konuşurken de farm yapmışım sürekli. Ben artık farm yapacağım zaman sürekli böyle hayat hakkında falan konuşacağım. Bolca siteğimiz olsun. Burada bir şeyler oluyor yine. Ben kuleleri açayım. Çok umurumda değiller. Zaten hepsi bana gelecektir birazdan. Karşınızda böyle bir Nasus varsa kesinlikle ona karşı gidin derim arkadaşlar. Yoksa kulelerinizi yok eder. Gerçi bizim takım da bottan vadi açtı. Oradan da oyun bitebilir. Oo, karşı takım 3 tane ejderha almış. Ben hiç fark etmedim. Neyse birazdan onların ifadesini alırım ben. Şuradan biraz kule alalım. Rakip üçledi mi? Güzel. Geliyorum sizin ifadenizi almaya. Belki onlar bizim ifademizi alır. Çok mu erken konuştum? O Teemo orada.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Geldim Teemo. Teemo iyi altın vermiyor ama ya. Öldü mü? Öldü. Yine Q'yle alamadım.
İşte nihayet gidiyor.
Olsun.
Bunları bekliyor.
Güzel. Adam ölür, hadi oynayın. Öldü mü? Öldü. Güzel. Roket yedik ağzımıza. Ben base atıp eşya alacağım. Durmamızın mantığı yok burada. Takım feedlemeye başladı. 4-5, 2-5, 0-1 falan diye. Buraya ben oynarım. Geldim babacım. 500 altın. Jinx'i de öldürelim. Merak etme Kuro. Aa, penta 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 penta. Sal. Sal. Sal.
Sabrımı zorlama.
Ne olur sal ya. Ne olur ya.
Ya sal ya. Abi hain ya. Salsa güzelinden pentamız vardı. Randuin bitti. Burada bir şeyler oluyor. Lan biz salın da oynayalım ya. Kardeşim. Yanlış yapıyorsun hareketi. Buramı zevkle keseceğim. Bu ne lan? Oğlum ben de diyor Fiddle'ı kestim. Bu ne böyle? Bir tane daha Fiddle çıktı.
İmparatorlukların kaderi
Hop aldık seni. Zed nerede abi? Zed sürekli gold veriyor. Zed'i göremiyoruz. Aa, ejderi almamız lazım. Ejder son ejder. Bir an ejderi unuttuk ya. Bu ejder son ejder kardeşim. 800 vuruyorum şu an. 800'de direkt alacağım. Vursana lan. Ne yapıyorsun? Bak şuradan Q taktiği yapmaya çalışıyor ama onun yüzünden kaç saniye kaybettik. Mavi güçlendirmeyi bir alayım ben.
ruhun
Yapma işte canım hadi. Teşekkür ederim. Aa, Jinx Jinx Jinx.
ol.
Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum Bram.
İse
Ha şeyden bahsetmedim sizlere. Arkadaşlar Nasus buff yiyor bildiğiniz gibi. Ultisi eskiden bakın. Yani şu anki hali. Ulti basınca 15 saniye boyunca size 1-1 zırh büyü direnci geliyordu. İkinci seviyede 2, üçüncü seviyede 3-3 geliyordu. Yani oyun başında ultinizin son saniyesinde size 30 zırh ve büyü direnci veriyordu 6 levelde. Şu an direkt 40 zırh büyü direnci verecek.
bilgi.
15 saniye boyunca zırh büyü direnci gelmeyecek. Yani ekstradan 10 zırh büyü direnci kazanacaksınız ve anında alabileceksiniz. İnanılmaz bir buff. Nasus oyun başında inanılmaz öne geçirecek. İkinci seviyede de yine güçlü. Son seviyede biraz nerf gibi. Çünkü son seviyede şu anda 100 veriyor mesela.
Geleceğin
Gelecek olan buff'ta 70 veriyor. 30 fark var arada. Ama tabii ki oyun başında bize öne geçireceği için her türlü buff sayıyorum ben bunu. Bir base atabiliriz artık. Çok paramız olmuş. Birazdan sizlerleyim. Aa, orada bir fight kopuyor. Ben oraya oynarım ha. Ben Burak'ımı sevmiyorum demiştim.
Öl lan artık. Burak'ım var ya, çok gıcık birisisin ya sen. Ölmemek için adam elinden gelen her... Aa, ne oluyor lan? Çocuğu öldürdü. Oğlum benden kaçamazsın Teemo. Bak oradan da V geliyor. Teemo neredesin Teemo? Hop. Bunu da biz alalım. Hop. Alamadık. Base atalım o zaman. Hemen geliyorum. Tekrardan geldim. Koruyucu meleğim bitti. 600 siteğimiz var. Bir tane de şöyle bir dev kemeri aldım. Buraya oynarız ya. Allah! Dünyalar Savaşı. Hadi yiğitlerim, destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Güzeldi. Discord'dakilere selam olsun. Bu mimi sürekli istiyorlardı benden. 18 kill'imiz var. Çok güçlüyüz. Sağ olsun Zilin bizi buffladı. Allah ondan razı olsun kardeşim, eyvallah. Ufaktan bitireyim değil mi arkadaşlar? Yani oyunun bitme vakti gelmiş. Zed AFK bekliyor sanırım ya da split push falan yapıyor, ben anlamadım. AFK olmasaydı da yine kazanmıştık. Yani onu fark etmişsinizdir. Güzel olarak şu an dünya Nasus 5.siyim. TR 2.siyim. Ben sıralama kasmadım diye arkadaşlar. Yani 6 ay boyunca ben birinciydim. Sonra LoL'den sıkıldım. Bir olaylar oldu falan. Nasus birinciliğini salmıştım. Sonra başkası olmuş falan. Olan arkadaş da arkadaşlar çok iyi oynamıyor. Farklı build'ler yapmıyor yani. Nasıl build'ler yapıyor? Bunu da sonraki videoda anlatayım ya. Sohbet olsun sonraki videoya. Gel bakayım sen. Ay ay ay, kaçacaksın mı sen? Kaçacaksın mı sen? Sen kaçacaksın mı? Bitirelim. Son vuruşları da yapalım. Oyunu bitirdim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hatta gelin hasar tablosuna bakalım. Hasar tablosunda da 28.000 hasar atmışız. Kendinize mükemmel davranın. Hayatınız güzel geçsin. Sonraki bir videoda görüşmek üzere. Bye.